Efendim şimdi aramızda Gaziantep Belediye Başkanı sevgili Fatma Şahin var. Lütfen e, alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz.
Her kişi arif olmaz, er kişi arif olur. Arif Develi olur. Gurur duyuyoruz. Şehri medeniyetteyiz. Bizim medeniyetimizde sofra birleştirir. Sofra kardeşliktir. Sofra nimettir. Sofra şükürdür. Sofra şifadır. Sofra mekteptir. İşte bunun bu hayatıyla birlikte, bu belgeselle babanın oğlana vefası, ailenin gücü, bizi büyük millet yapan bu güçlü değerler. Bununla birlikte bu yaşananlar. O kadar heyecanlıyım ve o kadar mutluyum ki şu yaptığınız iş bütün ailelere örnek olacak ve inşallah bu bir geleneğe dönüşecek. Arif Develi geleneğine dönüşecek. Bunu birlikte başaracağız diyorum ve hepinizi bu toprakların yetiştirdiği şehre, Gaziantep'e, şehri ayıntabı cihana, dünyanın göz bebeğine davet ediyorum. Hep birlikte olalım. Türkiye yüzyılı, vefanın yüzyılı, kardeşliğin, sevginin, muhabbetin yüzyılı olsun diyor. Hürmetle saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Fatma Hanım.
Bu bir su matırası. Su matırası Arif abime çok yakışacak. Çok düşündük. Su hayattır. Su gibi aziz ol Arif abim. Rabbim sağlık, afiyet versin size. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok teşekkürler.